Hepinize merhaba arkadaşlar. Para Biyolojisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Muazzam bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Neden? Çünkü hepinizin sormuş olduğu bir zincir emir, stop loss, kol kesme gibi tabirler var ve bu videomuzda bunların hepsini sizlere öğretmiş olacağım arkadaşlar. Direkt video akışını söyleyeyim. Eğer o video akışımızda beğenmediğiniz yer olursa da hemen videoyu ileri sarabilirsiniz. Öncelikle emir çeşitlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Burada önemli olan dört tanesinden size bahsetmiş olacağım. Onlardan emir sürelerinden bahsedeceğiz. Bu iptale kadar geçerli ya da kalanı iptal et şeklinde onlara değineceğiz. Stop loss nedir? Zarar kes, kol kes nedir? Neden yapılır? Buna değineceğiz arkadaşlar. Onu da uygulamalı olarak sizlere hem zincir emir şeklinde göstereceğim hem de sebeplerini anlatacağım arkadaşlar. Neden elimizdeki hisseyi zararına satarız, bunlara değineceğiz. Onun ardından tavanda bir hisse ya da halka arzda, halka arz tavan tavan gidiyorsa nasıl bu sistemi kullanırız? Bundan bahsediyor olacağım ve uygulamalı olarak yine zincir emir şekilde göstermiş olacağım. Ben neden stop loss kullanmıyorum ve katıl özel üyeliklerimizde yaptığımız al satlarda neden stop loss kullanmıyoruz? Bunu da en son açıklamış olacağım arkadaşlar. Dilerseniz direkt videomuza geçelim. Öncelikle piyasa emir ya da piyasa fiyatlı emir, bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Sizin önünüze o şekilde de çıkabilir. Buraları okuyarak geçmeyeceğiz tabii ki de, bunu herkes yapabilir. Ben size uygulamalı olarak anlatıyor olacağım arkadaşlar. Eğer acelem var diyorsanız ya da biz katıl üyelerimize özel akşam yayınları yapıyoruz arkadaşlar ve yarın bu hisseyi bulduğunuz yerden alın diyorum. Fakat o arkadaşlar saat onda uyanamıyor ya da açılışı kaçırıyorsa unutabilir tabii ki. Açılışın ardından da yukarıya doğru gidiyor ve ben alamadım hocam şeklinde mesajlar oluyor. Bunu engellemek için kullanacağımız önemli emir tipi piyasa fiyatlı emirdir arkadaşlar. Burada bir fiyat girmiyoruz. Burada sadece emir adedi giriyoruz ve fiyatı da piyasadaki o anki fiyattan çekiyor. Bulabildiği kadar alıyor arkadaşlar. Örneğin yüz lot girdiniz. Zaten çok büyük işlemler de yapmıyoruz. Örneğin yüz lot girdiniz ve seksen beş tanesi alım gerçekleşti. Ondan sonra fiyat yukarı doğru uçtu ve alamadınız. O zaman kalanı iptal et şeklinde zaten girilmiş oluyor burada. Kalanı da iptal edilmiş oluyor arkadaşlar. Emrin karşılanmayan kısmı iptal edilmiş oluyor. Bu piyasa açılır açılmaz piyasadaki anlık fiyat oluyor ve en iyi alıcı ya da en iyi satıcı şeklinde eşleşmiş oluyor. İkinciye geçelim, limit fiyatlı emir. Burada isimler birbirine benziyor ama biraz da kelimedeki farklardan anlamamız gerekiyor. Piyasa fiyatlı diyor. Örneğin piyasadaki fiyat neyse oradan alıyorum diyor. Limit fiyatlı diyor. Siz bir limit belirleyin, oradan alalım diyor size yani resmen. Burada ise bir alttakinin tam tersi arkadaşlar. Benim acelem yok. Şu fiyata gelirse almak istiyorum ya da satmak istiyorum. Bunun dışında da işlem yapmak istemiyorum. Benim bir acelem yok. Benim hedeflerim var diyorsanız bu emir tipi size göre arkadaşlar. Burada örneğin kapanış fiyatı yüz T L ve siz diyorsunuz ki doksan sekiz T L'ye gelirse, biraz da doksan sekiz T L aşağıya gelip ondan sonra yukarı gideceğini düşünüyorum. yüzden red alacağını düşünüyorum. Onun için doksan sekiz T L'ye gelirse ben buradan alım yapmak istiyorum şeklinde emri gönderiyorsunuz arkadaşlar borsaya.
Fakat siz bu emri gönderdikten sonra piyasaya çok güzel bir haber geliyor ve dün yüz T L'den kapanan hisse yüz on T L, yüz yirmi T L, yüz otuz T L gibi fiyatlara gidiyor. Siz de doksan sekiz T L'de emrinizde kalıyorsunuz. Bu tabii ki limit fiyatlı emrin kötü yanı diyebiliriz. İyi yanı nedir arkadaşlar? Siz hiç düşünmeden eğer aşağı yönlü bir trend varsa örneğin Teknosa'dan göstermek istiyorum. Bugün yapacağım hisselerin uygulamalı şekilde gösterimlerini Teknosa'dan yapacağım. Çünkü çok güzel bir gitgele sahip. Örneğin burada aşağıya doğru yükselen trendini kırdığını görüyoruz buradan sonra ve aşağıda da en dip destek olarak yirmi üç kırk altı seviyesi mevcut. Burada yirmi üç kırk altıya buradan sonra atıyoruz arkadaşlar emrimizi. Buradaki kırılım geldikten sonra şuralardan aşağıya doğru ve yaklaşık yüzde on daha ucuza Teknosa satın almış oluyoruz. Buradaki düşen trendin dönmesini bekleyerek ve buradaki desteği belirledikten sonra yine arkadaşlar bu destek ve dirençleri belirlemenin nasıl yapıldığını katıl özel canlı yayınlarımızda anlatıyoruz. Sizlere zaten her akşam yaptığımız canlı yayınlarda o gün Borsa İstanbul'da neler olmuş, nerelere düşebiliriz, nereye çıkabiliriz ya da size verdiğim hisseler satış yerlerine geldi, buradan satalım, buradan ekleme yapalım şeklinde bildiriyorum. Buradaki destek dirençleri de kendiniz kullanabiliyorsunuz. Buradan tekrar alım yaptık Teknosa ve yukarıya doğru gitti. yüzde on sekizlik karı da cebinize koydunuz. Buradan da yüzde onluk bir zarardan kurtulmuştunuz. Toplamda yüzde yirmi sekiz gibi bir kar elde etmiş oluyorsunuz Teknosa hissesinde örneğin. Bu şekilde destek dirençleri kendiniz belirleyebilirseniz destek kısmına ya da direnç kısmına limit fiyatlı emirden girebilirsiniz arkadaşlar. Artılarını eksilerini de anlatmış oldum bu şekilde. Peki buranın hemen ardından fiyat süreleri ne demek? Şurada gördüğümüz kalanı iptal et ya da iptale kadar geçerli. Bunlar ne demek arkadaşlar? Piyasa emri verdim, bu fiyattan al ama alamadığın adet olursa da onu iptal et. Benim paramı boşuna tutma diyorum arkadaşlar. Bana geri ver diyorum. Yoksa öyle olmazsa orada paranızı pasif olarak emirde tutmuş oluyor. Örneğin burada birden fazla hisseye emir giriyoruz ve burada farklı farklı hisselere olta atıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Hangisi gelirse, hangisinde ucuz yerden alım gelirse. Eğer emir gelmedi mi yarın o, o oltaları geri çekiyorsunuz. Boşuna oltanızı orada sarkıtmıyorsunuz. Başka tarafa olta atıyorsunuz gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. İptale kadar geçerli de arkadaşlar şu oluyor. Zaten adı üzerinde ben iptal edene kadar geçerli dursun diyor. Emir dursun diyor. Ertesi günler için ise alım satım marjı içerisinde kalırsa emriniz emir olarak devam ediyor. Burada alım satım marjı ne oluyor arkadaşlar? Örneğin bugün yüz T L'den kapattı, yarına verebileceğimiz emirler Borsa İstanbul'da yüzde onluk düşüş ya da yüzde onluk yükseliş sınırı olduğu için yüz T L'den bugün kapattıysa ise yarın için yüz on T L ile doksan T L arasında emirler girebiliyorsunuz. Örneğin siz doksan iki T L'den emir girdiniz veya doksan beş T L'den neyse, yarın oldu yüz T L kapatan ise yüz bir ile açtı. Ertesi gün yüz iki, ertesi gün yüz üç derken bir gün patlıyor arkadaşlar, yüz yirmi oluyor diyelim. yüz yirmi dediğinde yüzde on aşağısı neresi olur? yüz sekiz T L oluyor örneğin. Fakat bizim verdiğimiz emir doksan sekiz T L'ydi. Demek ki marjımızın arasında değil, emrimiz de iptal edilmiş oluyor. Ve önemli olan bir diğer emrimiz ise piyasadan limite emir. Burada piyasadan limite emiri şu şekilde açıklayabiliriz. Gerçekleşmeyen lotları emir olarak kaydediyor.
Bu ne demek? Teorik eşleşme paylaşıyoruz da biz sizinle sabah canlı yayınlarımızda ve Telegram kanalımızda. Onu da göstereyim arkadaşlar bu arada. Para Biyolojisi Telegram kanalımızda her sabah tavanda bekleyen lotları ve halka arzları ne zaman tavan bozacağını sizlere paylaşıyoruz. Bunlardan da bedava şekilde faydalanmak istiyorsanız ve burada gördüğünüz piyasadaki önemli haberleri paylaşıyoruz. Normalde ücretli olan bu derinlik analizlerini ve teorik eşleşmeleri siz de bedava şekilde kullanabilmek için Telegram kanalımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. T nokta m slash parabiyolojisi şeklinde katılabilirsiniz. Demiştik ki piyasadan emire. Teorik eşleşme dedik az önce de. Yani ben bin lot doksan T L'den satın alacağım diyorum bir hisseyi. Ama fiyat oraya düşüyor ve bizim elimizdekilerin üç yüz tanesi gerçekleşiyor. Kalan yedi yüz tanesi önemli değil. Ben her türlü doksan T L'den alacağım. doksan T L'ye kafayı taktım diyorsanız tekrardan doksana gelene kadar o emirleri tekrar kaydediyor arkadaşlar. Ve gün içerisinde doksandan yukarı çıkmıştı. Eğer siz bu emri vermemiş olsaydınız eyvah yukarı gidiyor şeklinde doksan birden doksan ikiden girecektiniz. Ama burada önceden emrinizi verdiğiniz için ve doksan T L'ye de kafayı taktığınız için doksandan biraz yükseliyor. Tekrar aşağıya düşüyor. doksandan ikinci alımınızı da yaparak bin tane lotunuzu almış oluyorsunuz. Böyle bir faydası bulunmakta arkadaşlar. Ve son olarak da denge emirden bahsedeceğim. Sonra da zincir emir diye bir şey aslında yok. O zincirin ne olduğunu size bahsediyor olacağım. Aslında bizim borsamızda olmayan ama hem kriptoda hem de Amerikan borsasında kullanılan çok faydalı emir tipleri de var arkadaşlar. Keşke bizim borsamızda da olsa. Niye bu kadar yavaş ve kısıtlı bir borsadayız onu da anlamış değilim açıkçası. Hani tabii ki bunu yapanların da bir amacı, bir beklentisi vardır Borsa İstanbul tarafında da. Dengeleyici emir, denge emri arkadaşlar. Açılış ve kapanış seansları da dahil olmak üzere tek fiyat sistemlerinin uygulandığı anlarda bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Bu da ne oluyor? Az önce teorik eşleşme demiştik örneğin. Teorik eşleşmelerde henüz eşleşmesi gelmemiş olan hisseler ve bunlar eşleşene kadar da bu emirler birbiriyle sırayla eşleşmeye devam ediyor. Burada yine fiyat giremiyoruz. Sadece lot girebiliyoruz. Örneğin yüz T L'de kapatan bir hisse düşünün arkadaşlar. Yarın için eşleşme fiyatı da doksan beş civarı olsun. Dediğim gibi fiyat giremiyoruz ama eşleştiği yerleri görebiliyoruz teorik eşleşmede. Siz de yüz lot doksan beş T L'den emir girdiniz veya bin lot neyse. Bu bin lotun aşağıdan ve yukarıdan emirler geliyor, geliyor, geliyor ve doksan beşte tam olarak üç yüz tane satıcı sırası size gelmiş oluyor. Siz almak için sırada bekliyorsunuz ve üç yüz taneniz gerçekleşiyor. yedi yüz tanesi yeni satıcılar bekliyorsunuz arkadaşlar. Sıraya girmiş oluyorsunuz ve yeni satıcılar bekliyorsunuz. Yeni satıcılar geliyor. iki yüz daha, beş yüz kaldı. yüz daha gitti diyelim. altı yüz oldu ve elinizde dört yüz tane gerçekleşmeyen emir kalıyor. Bu emirler paranız geri size iade ediliyor. altı yüz tanesi ise gerçekleşmiş oluyor. Teorik eşleşme fiyatından da hisseye girmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Denge emir kısmı da bu şekildeydi. Ve emirlerimizi anlattığımıza göre stop loss nedir, zarar kes nedir, kol kes nedir? Bunlardan bahsedelim. Peki arkadaşlar ben neden stop loss kullanmıyorum ve katıl özel yaptığımız alsatlarda neden stop sizlere tavsiye etmiyorum?
Buna gelelim. Stop önemli. Evet. Nerede önemli? Paranızın tamamıyla işlem yapıyorsanız önemli. Yakın zamanda size lazım olabilecek bir paraysa önemli. O hissenin temeli ileride yükselebileceğini garanti edemeyeceğiniz bir hisse ise stop loss önemli. Fakat bunların dışında paramızın tamamıyla işlem yapmıyorsak, hemen lazım olacak bir parayla işlem yapmıyorsak ve temeli sağlam bir hisse ise, köklü bir şirketse, batmayacak bir hisse ise burada kesinlikle korkmamızda bir mantık yok. Yine şunu tekrar edeyim, bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Siz kendi yatırımlarınızı kendi mantığınız çerçevesinde yapmalısınız. Burada kanalımızdan bahsetmek istiyorum. Biz parçalı alımlar ve parçalı satımlar yapıyoruz arkadaşlar. Bu noktada sabah sabah üç tane dört tane hedefimizi vurduk ve onun ardından düşüşe geçen birkaç tane hissemiz oldu. Destek dirençlerimizi belirliyoruz. Yine temeli sağlam güzel şirketlerde teknik olarak güzel yerlere geldiyse alımlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Satışlarımızı da yeri geldiğinde sizlerle parçalı şekilde yapıyoruz. Kar alarak ilerliyoruz. Böyle bir sistemimiz olduğu için de aşağıya yönlü güçlü desteklerde de alım yerlerimiz olduğu için Allah korusun çok büyük bir felaket olmadığı sürece biz böyle kademeli alım, kademeli satımlarla her zaman kâra geçiyoruz arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Zaten öyle çok büyük bir felaket olduğunda da elinizdeki hisseleri satmayın. Orası alım fırsatıdır her zaman. Ne zaman ki borsalar çöker, ne zaman ki savaş çıkar, ne zaman ki dünya bir felakete sürüklenir, o zaman herkes korkup çıktığı için buralar alım yeridir arkadaşlar. Ortalık kan kokarken siz daha çok satın almalısınız şeklinde de bir söz vardır. Ben de bunun için stop loss kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü yatırım yaptığımız şirketler too big to fail dediğimiz batmak için çok büyük, batmayacak kadar büyük şirketler olduğu için arkadaşlar stop loss kullanmıyoruz. Burada katıl özel Telegram kanalımıza katılmak için öncelikle Para Biyolojisi YouTube kanalına gidiyorsunuz ve buradaki katıl üyeliğini onaylıyorsunuz arkadaşlar. Aylık yüz T L gibi de bir ücretimiz bulunmakta. Yine kanala abone değilseniz abone olup bütün bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar, ücretsiz bir şekilde. Ve Telegram kanalımıza da, buradaki ücretsiz Telegram kanalımıza da katılmak istiyorsanız Para Biyolojisi şeklinde aratarak kanalımıza gelebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.